Başka birisiyle karşılaştığınızda lütfen bir ürün satın alın demeyin. Böyle davranmayın. Atomy sanki ürün satıyormuş gibi görünse de aslında satış işi yapan bir şirkettir. Otomatik satıcı artık liderliğin ilk aşamasına ulaşmış demektir. Ancak bir liderin mutlaka yapması gereken iki şey vardır. Bir liderin yapması gereken ilk şey vizyon sunmaktır. Vizyon sunamayan birine lider denemez. Bu, orduda bir komutanın askerlerine saldırı hedefini söyleyememesiyle aynı şeydir. Eğer bir askeri komutan saldırı hedefini belirtemezse asla zafer kazanamaz. Peki Atomy'de hedef nokta neresi? Sadece bir yer var, imparatorluk ustası olmak. Peki siz partnerlerinize ne demelisiniz? Size yardımcı olup sizin imparatorluk ustası olmanızı sağlayacağım diyebiliyorsanız işte o zaman lider olabilirsiniz. Bir diğer liderlik özelliği ise hizmetkar liderliktir. Buna hizmetkar liderlik diyoruz. Gerçekten partnerinizin başarılı olması için sizin de özveriyle hizmet etmeniz gerekir. Eğer partnerinizin başarısı söz konusuysa gerçekten uykusuz kalıp çalışmalısınız. Arkadaşlar, lider uyuyan biri değildir. Uyumayın. Örneğin her ülkenin başkanları, başbakanları, başkanları, evet bunlar o ülkenin liderleridir. Nasıl sizce? Sizce onlar da her gece rahatça uyuyup öyle mi çalışıyorlar? Bence öyle değil. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Geceleri uykusuz kalarak çalışıyorlar. Yani sizler de artık birer lider olduğunuz için geceleri uykusuz kalarak çalışmaya hazır olmalısınız demek istiyorum. Artık ben Auto Sales Master oldum. Burada iki kişi, iki kişi yerleştirdim. Bu insanlar beni yukarıya taşıyacak diye düşünüyorsunuz. Evet, beni başarılı yapacaklar diye düşünüyorsunuz. Tabii ki böyle durumlarda olabilir. Ama bir lider başkaları tarafından başarılı kılınmaz. Lider başkalarını başarılı kılar. Gerçekten çalışmaya istekli olan insanlardan her iki tarafta 6 kişi olmak üzere toplamda 12 kişiyi kendi deneyimlerinizle ve partnerlerinizle birlikte auto satış temsilcisi yapmaya çalışmalısınız. Japonya'ya giderseniz Fuji Dağı adında bir dağ vardır. Fuji Dağı. Japonlar arasında Fuji Dağı'na tırmanmış olanlar mı daha fazladır? Yoksa tırmanmamış olanlar mı daha fazladır? Tırmanmamış olanlar çok daha fazladır. Fuji Dağı'nın eteklerinde ömrü boyunca yaşayıp da Fuji Dağı'na hiç tırmanmamış olan pek çok insan vardır. Peki neden Fuji Dağı'na tırmanmamışlardır?
Dağın eteklerinde yaşasalar da o dağa tırmanmayı hiç düşünmedikleri için tırmanamayanların çoğunlukta olduğunu düşünüyorum. Başarının prensibi son derece basittir. Dünyadaki tüm başarı uzmanları aynı şeyi söyler. Şimdi başarılı olmak istiyorsanız ilk olarak başarılı olmayı düşünmeniz gerektiğini söylüyorlar. Ben böyle söyleyince ben başarılı olmayı düşündüm diyenler oluyor. Ama daha somut olarak başarı tam olarak nedir diye sorduğumda bu soruya cevap veremeyenlerin de çok olduğunu görüyorum. Başarılı biri olmak istiyorsanız önce başarılı olacağınıza dair bir düşünceye sahip olmalısınız. Ve bu düşünce somut olmalı. Başarı hedefimi hayat senaryoma yazıyorum. Sadece kendim bilmekle kalmayıp karşılaştığım her mahalle sakinine anlatmak, işte bu Atomy işidir. Atomy dışarıdan bakıldığında ürün satıyor gibi görünse de aslında hayal satan bir iştir. Başka birisiyle karşılaştığınızda bir ürün alın lütfen demeyin. Bunu yaparak dolaşmayın. Ben yılda 100 milyon kazandıran bir işe başladım. Siz de 100 milyon kazanabilirsiniz. Beni takip et. Danışmanınız ve rehberiniz olacağım ve sizi 100 milyonlarca dolar kazanacağınız başarı zirvelerine taşıyacağım. Atomy işini bu şekilde yapıyoruz. Fakat sen, insanların söz dediği şey ruhsun. Sıfır. Bu bir ruh. Söz ruhtur. Peki bu ruhsal güç nasıl ifade edilir? Sözle ifade edilir. Ruh mantıkla ilgili değildir. Sadece haykırırsan öyle olur. Haykırdığın sözler aynen gerçekleşir. Bu mantıksal olarak değil, mucizevi bir şekilde gerçekleşen bir ortamda bulunuyorsun. Ben tam da o mucizenin adamıyım. 2 milyon 800 bin wonluk ikinci el bir Carnival, yani bir SUV ile bu Atomy işini yaparken ne diye haykırdım biliyor musunuz? Sizler ayda 100 milyon won kazanan başarılı insanlar olacaksınız dedim. Bu şehirdeki en pahalı evlerde oturan insanlar olacaksınız dedim. Bu şehirde en çok vergi ödeyen kişi olacaksınız dedim. Ve bunu ilan ettim. Söylediğim her şey aynen gerçekleşti. Sizlerin de bunu yapacak tüm yeteneğiniz var. Hayat senaryonuza yazın ve o hayat senaryosunu her gün 100 kişiye anlatın. Böyle yaparken, ben de ayda 10 milyon kazandıracak bir iş arıyordum diyen birisiyle karşılaşırsınız. Her gün 100 kişiden deli olduğunuzu duymaya çıkmanızı tavsiye ederim. O zaman herkes çılgın bir şekilde başarılı olabilir.